Herkese merhaba, ben klinik psikolog Elif Özgür. Ee, bir önceki videoda e, tuvalet iletişimi ile ilgili olarak çocuğumuzun hazır olduğunu nasıl anlarız noktasına daha çok odaklandığımız bir video çekmiştik. Ee, şimdi birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, yani şefkatle bu süreci nasıl destekleyebiliriz? Ee, neler yapabiliriz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle e, hazırlık sürecinde e, bu süreci yönetebilecek kişinin de hazır olması oldukça önemli bizim için. E, aynı zamanda tabii ki çocuğun da hazır olması önemli. E, ama burada e, yetişkinin e, o sabrı gösterebilecek bir noktada olması, işte iş yoğunluğunun ona göre ayarlanmış olması, e, planlamasını ona göre yapması ve bu süreç içerisinde çok fazla yer değişikliği önermiyoruz. Çocuk kendi evinde olursa çok daha iyi olur. O yüzden tatil sürecine vesaire çok denk gelmemesini tercih ederiz. Ee, onun dışında e, çocuğu bilgilendirmek önemli. İşte artık e, yirmi tane bezin kaldı. Bu bezler bittikten sonra e, tuvaletini tuvalete yapabilirsin gibi böyle hatta geri sayım başlatabilirsiniz. Belki bir çizelge oluşturabilirsiniz. Çocuk da orada kendini yavaş yavaş sürece hazırlamış olur aynı zamanda. E, stickerlar yapıştırabilirsiniz. Biraz eğlenceli hale getirmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında e, beraber seçimler yapabilirsiniz. Lazımlık seçimi, iç çamaşırı seçimi, işte o tuvalete adaptör seçimi, e, sabunları birlikte seçebilirsiniz. Belki çocuklara uygun, ona uygun, işte böyle sevebileceği tarzda böyle renkli sabunlar olabilir. Temizlik sürecinde destek olmak için. E, bunlar çocuğu motive edecek şeyler. E, kullanılacak eşyalarla oyuna ve e, provaya izin vermek. İşte e, önceki videoda da bahsetmiştim. Kuklalar bu işte çok e, işimize yarıyor. E, minyatür tuvaletler var. Onları kullanabilirsiniz. E, oyunu sürekli böyle bu sürecin içerisine dahil ederek aslında çocuklar çünkü gerçek hayata oyunla hazırlanıyorlar. Tuvalet eğitiminde de tuvalet iletişim sürecinde de e, bu şekilde çocuğu böyle yavaş yavaş kademeli olarak e, oyunlarla destekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. E, onun dışında bahsedebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum notlarıma. E, eğer ki e, bu bahsettiğim, bir önceki videoda da bahsettiğim çocuğun hazır olma süreciyle ilgili belirtiler yoksa çocuğu çok da zorlamamak gerekiyor. E, ya da çocuğun dirençli olduğu bir dönemse bunu o dönemde yapmayı tercih etmeyebilirsiniz. E, kabızlık problemi varsa e, çocuğu çok strese sokabilir bu süreç. E, ya da hayatında e, önemli değişiklikler varsa, işte taşınma, boşanma, ölüm gibi süreçler varsa o dönemlerde ya da okula başlama gibi süreçlerde aynı anda denk gelmesini çok istemeyiz tuvalet iletişiminin. E, Dediğim gibi tuvalet eğitimi verecek kişinin yoğunluğu bu noktada çok önemli. Eğer ki yoğun bir sürecinizde yine aynı şekilde e, uygun olmayan süreçler içerisine geçmiş oluyor bu dönemde. E, anlatacaklarım böyle. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.